Hazreti Ali 656-661 yılları arasında halifelik yaptı. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem, hem damadı hem de amcası Ebu Talib'in oğludur. Hazreti Ali, hicretten yaklaşık 22 sene önce miladi 600 yılında, Mekke-i Mükerreme'de doğmuştur. Kabe'nin içinde doğduğu nakledilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin amcasının oğlu, damadı ve dördüncü halifesidir. Babası Ebu Talip, annesi Fatıma binti Esed, dedesi Abdülmuttalip'tir. Künyeleri Ebul Hasan ve Ebu Turab, lakabı Haydar, ünvanı Emirülmüminindir. El-Murteza, kendisinden razı olunan, Allah'ın rızasını kazanmış ve Esedüllahil Alip, Allah'ın her zaman galip gelen, kuvvetli arslanı gibi lakapları da vardı. Çocukluğunda hiç puta tapmadığı için daha sonraları, Kerremallahu veçeh, Allah yüzünü mükerrem kılsın, şereflendirsin duasıyla anılmıştır. Sahabe arasında bu şekilde yad edilen tek kişidir. Tasavvuf erbabı, Hazreti Ali'ye Keremallahu veçe, Şahı Velayet ve Sultanül Evliya lakaplarını uygun görmüşlerdir. Abdülmuttalip, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz 8 yaşındayken vefat ettiğinde, Hazreti Ali'nin Keremallahu veçe annesi, Fatıma Hatun, Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem, mürebbilik ve annelik yapmıştır. Kendi çocukları aç dururken Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem, karnını doyurur, kendi çocuklarının üstü başı toz toprak içinde dururken, o önce Efendimizin saçını başını tarar, gül yağıyla yağlardı. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, daha sonraki hayatında bu mübarek hanımı sık sık ziyaret ederdi. Fatıma Hatun, fazilet sahibi, salih ameller işleyen saliha bir İslam hanımıydı. Hicri 4. senede Medine'de vefat etti. Hazreti Ali, Ebu Talib'in en küçük oğludur. Mekke'de baş gösteren kıtlık üzerine Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, amcasının yükünü hafifletmek için, Hazreti Ali'yi himayesine aldı ve yetiştirdi. Böylece Hazreti Ali, Beytullah'ta doğmuş, Beytü Resulullah'ta yetişmiş oldu, 10 yaşlarındayken İslam ile şereflendi. Hazreti Hatice'den sonra İslam'a girmiş, çocuklardan ilk Müslüman olan kişi vasfını kazanmıştır. Hazreti Ali, Mekke ve Medine devirlerinde her an, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanında oldu. Hicret esnasında Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem, yatağında uyuyarak müşrikleri oyaladı ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e zaman kazandırdı. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem, bıraktığı emanetleri sahiplerine teslim ettikten sonra, Kuba'da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e yetişti. Hicretin 5. ayında gerçekleştirilen Muahat Kardeşlik Akdinde Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ali'yi kendisine kardeş olarak seçti.
O bu iltifat ve lütuf karşısında, son derece duygulandı ve "Ben Allah'ın kulu, Resulullah'ın da kardeşiyim" diyerek sevinç gözyaşları döktü. Hazreti Ali, Hicri 2. senenin son ayında Hazreti Fatıma ile evlendi. Ona son derece sevgi ve saygı duyardı. Hatta kendi annesi Hazreti Fatıma'ya, hanımı Hazreti Fatıma'ya hürmet göstermesini ve ona kesinlikle ev dışı hizmetleri gördürmemesini tavsiye ederdi. Hazreti Ali, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin devamlı yanında bulundu ve bütün cihat hareketlerine katıldı. Uhud'da ve Huneyn'de muhtelif yerlerinden yara aldı. Bedir'de sancaktardı. Aynı zamanda keşif kolunun başındaydı, hakim noktaları tespit ederek, Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bildirdi. Bu mevkileri işgal ederek, Bedir'de mühim bir savaş harekatını başarıya ulaştırdı. Bedir gazasının başlamasından önce, Kureyşliler ile teke tek dövüşen 3 kişiden biriydi. Bu dövüşte, hasmı Velid bin Muğire'yi kılıcı ile öldürdüğü gibi, zor durumda kalan Hazreti Übeyde'nin yardımına koştu ve onun hasmını da öldürdü. 25 yaşlarında bir delikanlı olarak, büyük kahramanlıklar gösterdi. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem arzusu üzerine, Bedir'de yapılan havuzdan bir kırba ile ashab-ı kirama su taşıdı. Burada kendisine Allah'ın arslanı lakabı ile Bedir ganimetlerinden bir kılıç, bir kalkan, bir de deve verildi. Hicri 3. sene Ramazan'ının ortasında oğlu, Hazreti Hasan doğdu. 4. sene Şaban ayının 5'inde de, Hazreti Hüseyin doğdu. Daha sonra Muhsin isminde bir oğlu ile, Zeynep ve Ümmü Gülsüm isminde kızları oldu. Hazreti Ali'nin Zülfikar ismi verilen meşhur bir kılıcı vardı. Ucu iki çatallı olan bu kılıcı, Uhud'da gösterdiği üstün kahramanlık, cesaret ve fedakarlık sebebiyle, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hediye etmişti. Münebbih bin Haccac'a ait olan Zülfikar, Bedir'de ganimet olarak alınmıştı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ali'yi bazen Medine'de yerine vekil bırakmış, bazen de kumandanlık, sancaktarlık, kadılık gibi vazifelerle muhtelif yerlere göndermiştir. Hazreti Osman'ın şehadetinden sonra hilafeti Hazreti Ali'ye teklif ettiklerinde, o bu teklifi Hazreti Talha ve Hazreti Zübeyir'e yöneltti. Çok ısrar edilmesi üzerine, beyatı kabul etti. Hazreti Ali'nin devri, Allah'ın bir takdiri olarak son derece karışık geçti. Hilafete geldiğinde, halledilmesi gereken birçok problemle karşı karşıya kaldı. Bu karışıklıklar Cemel ve Sıffin gibi iç çatışmaları doğurdu. Hazreti Ali, İslam devleti bünyesindeki bu ihtilafları gidermek için, büyük fedakarlık ve gayretler gösterdi. Bu karışıklıklar esnasında ikiye ayrılan ashabın birbirine bakışı ise, son derece insaflıydı. Onlar birbirlerine, bunlar bize karşı taşkınlık eden kardeşlerimizdir diyorlardı. Her şeye rağmen yine de, birbirlerine kardeş gözüyle bakabiliyorlardı. Hazreti Ali, Kufe'de 661 yılında bir harici olan Abdurrahman bin Mülcem tarafından, sabah namazına giderken yaralandı. Bu yaranın tesiriyle 2 gün sonra, 19 veya 21 Ramazan, 26 veya 28 Ocak 661 yılında şehit oldu.
Bugün Necef diye bilinen Kufe'ye defnedildi. Hazreti Ali bin Ebi Talip, orta boylu, koyu esmer tenli, iri siyah gözlü olup, sakalı sık ve genişti. Yüzü güzeldi, gülümserken dişleri görünürdü. Kuvvetli bir vücut yapısı vardı. Omuzları geniş, elleri sertti. Hazreti Ali, abid, kahraman, cesur, hayırda yarışan, takva sahibi ve son derece cömertti. Onun cömertliği, insaniliği ve Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem olan yakınlığıyla edindiği büyük manevi miras, kendisini asırlardır halk inançlarında dastani bir kişiliğe büründürmüştür. Hazreti Ali, ölümden korkmayan bir cengaverdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu cennetle müjdelemişti, kiminle mübarezeye çıksa, mutlaka onu mağlup ederdi. O, ilim, takva, ihlas, samimiyet, fedakarlık, şefkat, kahramanlık, şecaat ve İslam'ı tebliğ gibi yüksek ahlaki ve insani vasıflar bakımından, müstesna bir mevkiye sahipti. Cesaret ve şecaati ile gönüllerde yer edişi onun, Haydar-ı Kerrar ve Şah-ı Merdan sıfatlarıyla tanınmasını sağlamıştır. O, Kur'an ve sünnete tam anlamıyla bağlıydı. Dünya ve süslerinden kaçar, onun aldatıcı yaldızlarına aldanmazdı. Hazreti Ali, son derece kanaatkar, zahid ve kifayet miktarı dünyalıkla iktifa eden bir şahsiyetti. O, Hazreti Fatıma ile evlendikleri vakit, yataklarının bir koyun derisinden ibaret olduğunu bildirmektedir. Hazreti Ali, çokça gözyaşı döküp muhaliflerinin iman ve hidayetleri için dua edecek kadar hassas, takva sahibi ve kamil bir mümindir. Her şeye ibretle bakar, uzun uzun tefekkür ederdi. Allah korkusundan yetim bir çocuk gibi ağlar, hasta bir insan gibi tir tir titrerdi. İbadeti çok sever, riyazata devam ederdi. Az yemeyi, çok ve büyük işler yapmayı severdi. Dini aziz tutar, yoksullara çok şefkat, merhamet ve muhabbet beslerdi. Hiç yalan söylediği, saçma sapan konuştuğu duyulmamış, eğreti bir iş yaptığı görülmemiştir. Ümmetin malını ümmete dağıtırken de son derece titiz davranır, kimsenin hakkına tecavüz etmezdi. Öylesine mütevazı giyinirdi ki, görenler onu çok fakir zannederlerdi. Kendisini Kufe'de görenler, kışın soğuğunda ince bir elbise ile camiye gittiğini naklederler. Hazreti Ali hiçbir zaman putlara, taşlara, ağaçlara secde ve ibadet etmemiş, onları tavaf etmemiş ve şeytanın yoluna gitmemiştir. İlk Müslümanlardandır. Hazreti Enes bin Malik anlatıyor. Resulullah Efendimiz pazartesi günü peygamber olarak gönderildi. Salı günü o ve Ali namaz kıldılar. Hazreti Ali ahirette de önderdir. Kendisi şöyle buyurmuştur. Ben, kıyamet günü Rahman'ın huzurunda, insanlarla aramdaki husumetler hakkında, hüküm verilmesi için diz çökecek kişilerin ilki olacağım. Bu sözü Ravi Kays bin Ubad şöyle izah eder. İşte, Rableri hakkında tartışmaya girmiş iki hasım taraf, ayeti kerimesi, Bedir günü mübareze eden, harp öncesi teke tek savaşan Hazreti Hamza, Hazreti Ali, Hazreti Übeyde ile müşriklerden Şeybe, Utbe ve Velid hakkında nazil olmuştur.
Şu ayeti kerimenin de bu iki grup hakkında nazil olduğu rivayet edilir. Yoksa biz, iman edip de salih ameller işleyenleri, yeryüzünde fesat çıkaranlar gibi mi tutacağız? Veya Allah'tan korkan müttakileri, yoldan çıkan facirler gibi mi sayacağız? Sad Suresi. Şu ayeti kerimelerin Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Ali hakkında nazil olduğu rivayet edilmiştir. Resulüm, o ihlaslı ve mütevazı insanları müjdele. Onlar öyle kimselerdir ki, Allah zikredildiği zaman kalpleri titrer, başlarına gelene sabrederler, namaz kılarlar ve kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden Allah için infak ederler. Hac Suresi. Mükatil şöyle der: mümin erkeklere ve mümin kadınlara, yapmadıkları bir şeyden dolayı eziyet edenler, şüphesiz bir iftira ve apaçık bir günah yüklenmişlerdir. Ayeti kerimesi Hazreti Ali hakkında nazil oldu. Bazı münafıklar onu incitmiş ve hoş olmayan şeyler söylemişlerdi. Ayet bunun üzerine nazil oldu. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ali'nin fazileti hakkında şöyle buyurmuşlardır. Ben kimin dostu Mevlası isem, Ali de onun dostudur. Kim Ali'ye hakaret ederse bana hakaret etmiş olur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, çoğu seferde mübarek sancaklarını, Hazreti Ali'ye taşıtmışlar ve onu pek çok birliğin başına kumandan tayin etmişlerdir. Mesela, Sefevan seferinde, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bağladığı beyaz sancağı, Hazreti Ali taşıdı. Bedir'e giderken Ukab ismindeki bayrağı, Hazreti Ali taşıdı. Bedir'den 7 gün sonra çıkılan Karkara Tülküdür seferinde, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, beyaz sancağını Hazreti Ali'ye taşıttı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Uhud'a giderken muhacirlerin sancağını Hazreti Ali'ye veya Musab bin Umeyr'e verdi. Hicretin 4. senesi Rebiülevvel ayında, Yahudi kabilesi Beni Nadir üzerine gidilirken, Müslümanların sancağını Hazreti Ali taşıdı. Bedrülmebit Cihad Birliği'nin sancaktarı, Hazreti Ali idi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Hayber gazasına çıkarken, beyaz sancağını Hazreti Ali'ye verdi. Mekke fethine giderken muhacirlerin bayraktarları Hazreti Ali, Zübeyir bin Avvam, Sa'd bin Ebi Vakkas idi. Huneyn'de muhacirlerin sancaktarı Hazreti Ali idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Sa'd bin Bekir oğullarının Hayber Yahudilerine yardım etmek üzere, Fedek'te toplandıklarını haber almıştı. Onlar bu yardımlarına karşılık, Hayber'in hurma mahsulünü alacaklardı. Hayber Yahudileri, bir yıldan beri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile çarpışma hazırlığı içindeydiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ali'yi hicretin 6. yılında Şaban ayında, Fedek'te toplanan Beni Sa'd kabilesinin üzerine gönderdi. Görüldüğü gibi Hazreti Ali'nin, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem katında mühim bir yeri vardı.
Hazreti Ali demek, fazilet demektir, feragat demektir, iman, takva, adalet, ihsan, şefkat, iyilik, güzellik, sonsuz aşk ve muhabbet demektir. Müminlerin emiri Hazreti Ali, Allah'ın kelamına çok büyük bir ehemmiyet verdiği için, Kur'an-ı Kerim ve Kur'an ilimleri hususundaki ilmi derin idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında, Kur'an-ı Kerim'i ezberlemişti. Onun şöyle dediği rivayet edilir. Allah'a yemin olsun, hiçbir ayet yoktur ki onun hangi hususta, nerede ve kim hakkında indiğini, gece mi, gündüz mü, ovada mı, dağda mı nazil olduğunu bilmeyeyim. Gerçekten de Hazreti Ali, İslam'ın bize kadar gelmesinde, büyük rolü olan sahabilerden biridir. Devamlı olarak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanında bulunduğu için bütün İslami ilimlerde, sahabenin ileri gelenlerindendir. İnsanları hakka iletmek için büyük gayretler sarf etmiş ve hilafet dönemi iç karışıklıklarla geçmesine rağmen, İslam'ın öğretilmesi ve öğrenilmesi hususunda büyük gayretleri olmuştur. Medine'de duruma hakim olup, yönetimi tam olarak eline aldıktan sonra, öğretim için merkezde bir okul kurdu. Arapça gramerinin öğretilmesini Ebu Esvet Eddüeli'ye, Kur'an okutma ve öğretme işini Abdurrahman Es-Sülemi'ye, tabii ilimler konusunda öğretmenlik vazifesini, Kümeyl bin Ziyad'a verdi. Arap edebiyatı konusunda çalışma yapmak üzere de, Ubade bin Samit ve Ömer bin Seleme'yi vazifelendirdi. Devlet yönetimi ve hizmetlerini, maliye, ordu, teşri ve kaza gibi bölümlere ayırarak yürütüyordu. Hazreti Ali, İslam'ın bütün güzelliklerine vakıftı. Çünkü o, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin devamlı yanında bulunmuştu. Vahiy katibiydi, hafız, müfessir ve muhaddisti. Ashab-ı kiram arasında Kur'an, hadis ve bilhassa fıkıh alanındaki engin ilmiyle, kendini kabul ettirmiş bir otoriteydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den rivayet ettiği hadislerin çoğu, fıkha dairdir ve 586 adettir. Ahkamın nazariyatından çok, ameli keyfiyetine bakar. İnsanlara anladıkları hadisleri söyleyiniz. Allah ve Resulünün tekzip edilmesini ister misiniz derdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ile, çoğu zaman beraber bulunması sebebiyle, rivayet ettiği hadisler içinde Efendimizin şemailine, ibadet ve dualarına dair olanlar çoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yazdığı ve devamlı olarak kılıcının kınında taşıdığı bir hadis sayfası vardı. Bizzat kendisinin beyan ettiğine göre bu sahifede, Allah'ın kitabındaki vahiylerden başka, Ehli Beyt'e has hususi bilgi ve talimatlar yoktu. Sadece zekata ve diyete dair hükümler, düşman elindeki bir esiri kurtarmanın yolları, bir kafir için Müslümanın öldürülemeyeceği, Medine'nin harem bölgesi sınırları gibi birkaç mühim mevzuya dair hadisler mevcuttu. Hazreti Ali, Kur'an-ı Kerim ile bu sahifeden başka, Allah Resulü'nden sallallahu aleyhi ve sellem hususi bir talimat almadığını ve başka bir şey yazmadığını ısrarla ifade ederdi.
Hazreti Ali, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, daha hayattayken Kur'an-ı Kerim'in tamamını ezberlemiş ve onun meselelerine hakkıyla vakıf olan sayılı sahabilerden biriydi. Talebesi Ebu Abdurrahman Es-Sülemi, Hazreti Ali'den daha güzel Kur'an okuyan birini görmediğini ifade eder. Hazreti Ali, Yemen'de kadılık yapmıştır. Hazreti Ömer, en isabetli hüküm verenimiz Ali'ydi demiştir. Bu sebeple ilk üç halife, mühim meselelerde Hazreti Ali'nin fikrini almayı ihmal etmemişlerdir. Fesahati ve üstün hitabeti ile tanınan Hazreti Ali'nin, güzel ve hikmetli sözleri kaynaklarda nakledile gelmiştir. Güvenilir hiçbir kaynakta Hazreti Ali'nin, herhangi bir eserinden söz edilmediği halde, ona bir takım kitap ve divanlar nispet edilmiştir. Yine kendisine pek çok söz izafe edilmektedir. Aşırı taraftarları, hadis ve tefsir ilimlerinde ona birçok görüş nispet ettikleri için, onun sözlerine ihtiyatla yaklaşılmış, bu hususlarda kendisinden güvenilir pek az rivayet, kaynaklarımıza intikal edebilmiştir. Cüneyd-i Bağdadi Kuddise Sirruh şöyle demiştir. Allah kendisinden razı olsun, Emirül Müminin Hazreti Ali, eğer harplerle meşgul olmasaydı, bizim bu tasavvuf ilmimize dair pek çok incelikleri bize öğretirdi. Çünkü o, kendisine ilmi ledün verilmiş biriydi. İlmi ledün Kur'an'da Hızır'a has kılınmış bir ilimdir. Ayeti kerimede şöyle buyrulur, biz tarafımızdan ona bir ilim öğretmiştik, Kehf suresi. Ashab-ı kiram içinde Emirül Müminin Hazreti Ali'nin mana, işaret, lafzi tevhid, marifet ve iman gibi hususlarda hususi bir yeri, sufilerden ehli hakayık olanlara örnek olacak güzel hasletleri vardır. Hazreti Amr bin Hind, Hazreti Ali'den şöyle nakleder. İman kalpte beyaz bir ışıktır. İman arttıkça kalbin beyazlığı artar. İman kemale erince kalp bembeyaz olur. Nifak ise kalpte siyah bir ışıktır. Nifak arttıkça kalbin siyahlığı artar. Nifak kemale erince kalp simsiyah kesilir. Hazreti Ali'ye, insanların düştüğü ayıplardan en salim kalabilen kimdir diye sorulmuştu. Aklını emir, günahlardan sakınmayı ve öğüdü dizgin, sabrı kumandan, takvayı azık, Allah korkusunu yoldaş, ölümü hatırlamayı arkadaş edinen kişi cevabını verdi. Bir kula akıl, ilim ve beyan ifade kuvveti birlikte verildiğinde, o kul kemal ehli sayılır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, ashabı bir müşkille karşılaştıklarında, Hazreti Ali'ye sorarlardı. O da onların müşkillerini çözüp hakikati beyan ederdi. Hazreti Ali bir gün paraların saklandığı hazinenin önünde durdu ve "Ey sarı ve beyaz altın ve gümüş dünyalıklar, gidin benden başkasını kandırın" dedi. Hazreti Ali ücretle çalışır ve kazandığı bir müt hurmayı zaman zaman, Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem azık olarak getirirdi. Bir gün Hazreti Ömer'e şöyle demişti. Eğer dostuna kavuşmak istiyorsan gömleğini yama, ayakkabını tamir et, emelini kısa tut ve doymayacak kadar ye. Hazreti Ömer, Ali olmasaydı Ömer helak olurdu demiştir. Hazreti Ali şehit edildiğinde oğlu Hazreti Hasan, Kufe minberine çıkıp halka şöyle hitap etti.
Dün aranızdan bir adam ayrıldı. Evvel gelip geçen insanlar onu ilimde geçemediler, sonrakiler de ona ulaşamadılar. Resulullah onu bir birliğin başında kumandan olarak gönderir ve kendisine sancağını verirdi. O da gittiği yeri fethetmeden gelmezdi. Kendisine tahsis edilen atadan ayırdığı, 700 dirhemden başka, ne altın ne de gümüş bıraktı. O parayı da, ailesine bir hizmetçi temin etmek için hazırlıyordu. Naklolunduğuna göre Hazreti Ali namaz vakti geldiğinde titrer ve rengi kireç gibi olurdu. Sana ne oluyor, bu halin ne ey müminlerin emiri diye soranlara. Allah'ın bize lütfettiği emanetin vakti geldi. O emanet göklere, yere ve dağlara arz edildi de, onlar korkup yüklenmekten kaçındılar. İnsanoğlu bu emaneti yüklendi. Üzerime aldığım bu emaneti eda edip edemeyeceğimi bilemiyorum derdi. Hazreti Ali der ki, ben ve nefsim, çoban ile koyunları gibiyiz. Nefsimi ne zaman bir tarafa toplamaya çalışsam, öbür tarafa yayılmaktadır. Dünya malını talep etmeyen ve istemeden gelen dünyalığı reddedip ondan kaçanların önderi Hazreti Ali'dir. Hazreti Ali der ki, hayrın tamamı dört şeyde dürülüdür: konuşmak, susmak, nazar ve hareket. Zikri ilahi dahilinde olmayan konuşma boştur. Fikir ve tefekkürsüz susma hatadır. İbretle olmayan nazar gaflettir. Allah'a kulluğa yöneltmeyen hareket, durgunluk ve gerilemedir. Konuşması zikir ve hayır, susması tefekkür, nazarı ibret, hareketi kulluk olan kişiye Allah rahmet eylesin. İnsanlar, böylelerinin elinden ve dilinden selamette olurlar. Menakıb-ı Çihar Yari Güzin isimli eserde geçen hikaye şöyledir. Hazreti Selman-ı Farisi rivayet eder. Yağmurlu bir günde mescitte, Resulullah'ın huzurunda bazı ashabla oturuyorduk. O sırada biri geldi, bize selam verdi. Hepimiz sesi işittik. Ama selam vereni görmedik. Resulullah onun selamını alıp cin taifesinden kardeşinizdir, selamını alınız buyurdu. Hepimiz, aleyküm selam dedik. Efendimiz ona sordu. Sen kimsin? O görünmez kişi, ya Resulullah, köleniz, cin taifesinden Şemrah oğlu Arfeta'yım diye arz etti. Resulullah, merhaba ya Arfeta, Allahu Teala sana rahmet eylesin. Kendi suretinle bize görün buyurdu. O da öyle göründü. Vücudu kıllı, saçları yüzünü bürümüş, iki gözleri bir tarafa kaymış, ağzı göğsünün üzerinde ve fil dişi gibi dişleri vardı. Onu böyle gördük. Hepimiz korktuk. O acayip şahıs. Ya Habiballah, kavmimi dine davet için ben kulunuzla bir kimse gönder. Yine sağ salim getirip teslim ederim dedi. Efendimiz bize, bu hizmete, bununla birlikte kim giderse ona cennet vacip olur buyurdular. Korkudan cevap veremedik. Resulullah 3 kere sordu. Kimse cevap veremedi. Hazreti Selman-ı Farisi der ki, Hazreti Ali kalktı ve ya Resulullah, emret, bu hizmete ben gideyim diye arz etti. Efendimiz sevindi. Arfeta'ya dönüp, bu gece Harre'de hazır ol. Senin yanına bir kimse vereyim ki benim hükmümle hükmeder, benim dilimle söyler, benim haberimi cin taifesine doğru iletir buyurdu.
Arfeta cin taifesindendi. Derken yatsı oldu. Yatsıyı Resulullah'la kıldık. Ashabın hepsi dağıldı. Efendimiz bize dönüp, ya Selman, ya Ali, benimle geliniz buyurdu. Harre'ye vardık. Gördük ki koyun büyüklüğünde bir deveye Arfeta binmiş, at kadar bir deveyi de elinde tutmuş. Resulullah Hazreti Ali'yi o deveye bindirdi. Arkasına da beni. Gözlerimi sarığın ucuyla bağlayıp ya Selman, Ali sana, gözünü aç demeyince açma. Deveden in demeyince inme. İşittiklerinden korkma buyurdu. Ve Ali'ye dönüp, haydi gidiniz buyurdu. Biz de Arfeta'nın peşinden süratle yola koyulduk. Sabah oldu. Hazreti Ali bana, sen in dedi. Ben de indim. Gördüm ki otsuz, susuz, ağaçsız, taşlık bir yere gelmişiz. Hazreti Selman-ı Farisi der ki, Ali'yül Mürteza imam oldu. Ben ve Arfeta ona uyup sabah namazını kıldık. Duamızı yaptık. Ortalık aydınlandı. Gördük ki etrafımızı cin askerleri çevirmiş. Gözleri meşale gibi ışık saçar. Heybetle duruyorlar. Ali bin Ebi Talip bunlara hiç iltifat etmeyip, o cin taifesine hitap etti. İslam'a davet etti. Bir cin itiraz edip, ya Ali, aba ve ecdadımızın dini batıl mı demek istersin dedi. Ali bin Ebi Talip, biz doğru yoldayız. Sen, Allahu Teala'nın ayetlerini tasdik etmiyor, inkar ediyorsun buyurdu. Canı sıkılmıştı. Yüzünü göğe çevirdi. İsmi Azam'ı okudu ve ellerini kaldırıp, ey yardım edicilerin en hayırlısı olan Allah'ım! Bunların üzerine ateş yağdır. Bunların içinden inat ve inkar edenlerini helak et diye dua etti. Hazreti Selman der ki, o anda bir zelzele olup gökten ateş yağmaya başladı. Cinniler bunu görünce hepsi yüzleri üzerine düştüler. Ben dahi korktum. Kendimden geçtim. Sonra ayıldım. Gördüm ki bir takım cinnileri semadan gelen ateş yakmış. Üzerlerini duman kaplamış. Ali'yül Mürteza kalktı ve sağ kalanlara, ey cin kavmi! Başınızı kaldırın. Muhakkak, Allahu Teala zalim ve kibirli olanları helak etti diye seslendi. Ve ardından, ey cin kavmi! Biliniz ki şimdi Muhammed Mustafa devridir. Yeryüzü baştan başa zulümle dolmuşken, iman ve adaletle dolsa gerektir buyurdu. Onları İslam'a davet etti. Habibi Ekrem'i methetti. Mucizelerinden bahsetti. Cin taifesinin kurtulanları, Hazreti Ali'nin ilim ve kemaline hayret edip Hakk'a boyun büktüler. Teslimiyet gösterdiler ve ona dönüp, Allah'a, Allah'ın Resulüne ve Resulünün elçisine inandık. Sözleri doğrudur. Seni yalanlamıyoruz dediler. Şehadeti söylediler ve imana geldiler. Hazreti Selman der ki, bu esnada gece oldu. Yine o deveye binip ve Arfeta'yı takip edip, sabah olmadan Harre denilen yere ulaşıp sabah namazını Resulullah'la kıldık. Efendimiz bizi gördü. Sevinip hamdeyledi. Ali bin Ebi Talip'e döndü ve ya Ali, bu cin kavmini ne halde ve nasıl buldun diye sordu. O da cevaben, ya Resulullah, hayır duanız bereketiyle, elhamdülillah, Allahu Teala'ya iman getirip Müslüman olmakla şereflendiler. Ama bu daveti kabul etmeyenler, Allahu Teala'nın izniyle gökten inen ateşle helak oldular diye arz etti. Bunun üzerine Peygamberimiz aleyhisselam buyurdular ki, elhamdülillah. Onlardan kıyamete kadar korku gitmez. Bir sonraki videoda görüşmek dileğimle, sevgilerle.